Herkese selam. İşte bu gördüğünüz benim yüzüm. İlk defa yüzü bir video çekeceğim. Hayatımda ilk defa çekiyorum neredeyse. Bu arada canlı yayınımı birazdan açacağım. Yarın açacağım. Yarın açacağım. Bunun için ee, bir sürü hazırlıklar yaptık ve e, eğlenceli yazılarımız falan olacak. Söyleyeyim onları da. Hem yarın veya yarından sonra yapmaya karar verdim. Çünkü bilmiyorum. <laughs> Ama bilmiyorum. Hem, e, ama gerçekten de canlı yayın açmayı düşünüyorum. Neyse. Bu arada böyle Roblox veya Toca Life videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma lütfen abone olun. Lütfen yüz, yüz olmamız lazım. yüz like almamız lazım. yirmi üç abone geliyor videolarıma. Yani üzülüyorum. Ben mi kötü çekiyorum? Yoksa siz mi beğenmiyorsunuz? Onu anlamadım. Bu arada benim tabletim iPad. O yüzden benim tabletim iPad. O yüzden um, hileli falan yüklenmiyor. Hileli falan yükle diyorlar. Ama hileli yüklesem de yine aynı şey olacak. O yüzden Toca Boca'yı silmek istemiyorum. Yani silsem de hiçbir şey olmayacak. Çünkü abi evet evet öyle. Evet, evet çok yakışmış. Neyse. Ha, öyle olmak istemiyorum çünkü silmeyeceğim çünkü istemiyorum. Yani Roblox'ta da Brookhaven mi çekeyim, M M iki mi çekeyim bilmiyorum. Yani onu size sormak lazım diye. Bu arada ben bir şey düşündüm. Şu tarafımı böyle estetik yaptırmayı düşünüyorum. Korkunç mu gözüküyor? Korkunç, korkunç mu gözüküyor? Neyse. Bu arada şu an uykudan daha yeni kalktım, belli oluyordur. Neyse. Bu arada mor oje sürdüm. Bakın nasıl, nasıl. Böyle. Bu arada çıktı, az önce dediğim gibi çıktı biraz. Şöyle göstereyim. Böyle bakın çıktı azıcık. Bunları yenileyim mi şunları? Oraya, oraya, oraya. Yani tam bu kadardı yani konuşma üç dakika sürmüş, iki saatte falan. üç dakika olmuş bile. Hadi görüşürüz.